Survivor'da büyük şok. Bakın bu hafta elenerek Türkiye'ye dönen yarışmacı hangisi oldu? Meryem ve Senem'in işte o olaylı düellosu. Ortalığı ayağa kaldıran o detaylar ne? Bakın Senem kime çok büyük ayıp yaptı? Bu hafta elenen yarışmacı Senem mi yoksa Meryem mi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bugün ekranlarda Senem ve Meryem düellosu izledik. Buraya kadar her şey normaldi. Fakat Meryem tam olarak şu sözleri söyledi. Aslında ben bugün başka bir atış seçecektim. İyi oldum bir atışı. Fakat sonradan değiştirdim, dedi. Seçtiği atış stick'ti. Meryem bu atışta çok iyi değil. Fakat rakibi Senem kesinlikle bu oyunu yapamıyor. Daha önce katıldığı sezonda da bu sezonda da yapamadım dediği tek bir atış var. O da stick. Meryem başka bir atış seçecekti. Fakat onu bazı isimler uyardı. Ve kendisinin de dediğine göre son anda kararını değiştirip stick'i seçti. Ve bu da parkurda onun bayağı bir işine yaradı. Çünkü Senem stick'te çok kötü. Asena ile oynadıkları zaman da neredeyse hiç labut devirememişti. Meryem'le oynadıklarında da çok bir şey değişmedi. Ve Meryem ezici bir üstünlükle bu haftanın düellosunu kazandı ve maalesef gelenen yarışmacı Senem oldu. Arkadaşım sence Senem elenmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.